Programımıza başlarken hepinize çok saygı ve sevgilerimizi sunuyoruz. Bugün programımıza İzmir Torbalı'dan K Otomobil Müzesi'nden başlıyoruz. Müze yedi bin metrekare kapalı alana sahip, yüzden fazla otomobil, elliden fazla klasik motosiklet bulundurmakta. Müze aynı zamanda Land Rover Defender araçları müşterilerin isteklerine göre dönüştürerek gerçekten çok güzel, çok hoş albenili ürünler çıkarıyor ortaya. Ve duyduk, bundan altı ay önce olan konuşmuştuk. Defender'ların elektrikli otomobil haline çevrilmesi. Bu gerçekten de benim çok ilgimi çekti. İsterseniz daha fazla vakit kaybetmeyelim. Yavaş yavaş müzenin içine doğru girelim. Müze müdürü Efe Bey ile randevumuz var. Onunla çok kısa bir özet konuşalım. Daha sonra projeyi geliştiren mühendis arkadaşımız Ersin Bey ile buluşacağız. Kendisine projenin tüm detaylarını soralım. Efe Bey, yine müzedeyiz ve gerçekten de çok mutluyuz. Şöyle baktığımız otomobillerin hepsi rüya otomobiller. Bugün geliş sebebimiz geliştirmekte olduğunuz elektrikli Defender.
Hı hı.
Birazdan arkadaşlarla konuşacağız ama başlamadan önce müze hakkında bize genel bir bilgi verebilir misiniz?
Tabii tekrar hoş geldiniz Saffet abi.
Hoş bulduk.
Sizi görmekten biz de çok mutlu oluyoruz burada.
Sağ ol Efe'cim.
iki bin beş yılında kurulan restorasyon bölümüyle beraber biz iki bin on beş yılında da müzeyi e, ziyaretçilere açtık. dokuz yılı doldurduk.
Yani bayağı oldu Efe yani.
dokuz yıl bitti, onuncu yılın içindeyiz.
Hı?
Restorasyon bölümüyle ortak çalıştık hep biliyorsunuz. Uzman ekibi hep koruduk ve yüzün üzerinde otomobili o yıllar içinde müzeye hazır hale getirdik. Biz restorasyon bölümüne K Garajı'nın adını verdik. Burada ne yapıyoruz? Nut and Bolt restorasyon mantığıyla yürüyebilen, çalışabilen otomobiller hazırlıyoruz ve onları müzede sergiliyoruz. Bugün müzede ilk başlardan beri aslında görmediğiniz otomobiller de var. Yani dinamik bir koleksiyon sunmaya çalışıyoruz ziyaretçilere. Tabii ki olmazsa olmazlar ilk otomobil, ilk motosiklet ve belli markaların önünde durduğumuz Porsche üç yüz elli altı gibi ilk modelleri de müzede yer alıyor. Bununla beraber bazı limitli yeni versiyonlar ya da restorasyondan çıkan otomobiller de koleksiyonun içine giriyor. Biz baktığımız zaman farklı dönemleri düşünebiliyoruz. Savaş dönemleri çok önemli, özellikle endüstriyel gelişimler açısından. E, bu şekilde bakarsak Birinci Dünya Savaşı'na kadar olan zaman, sonrasından Birinci Dünya Savaşı'ndan İkinci Dünya Savaşı'na kadar olan ve asıl bugün bildiğimiz otomobil formunun ulaştığı İkinci Dünya Savaşı sonrası otomobillerden oluşan bir koleksiyonumuz var.
Çok doğru.
Ve en sonunda da bunlara yine müzede görebileceğiniz bazı limitli yeni otomobiller gibi yeni otomobiller ekleniyor.
Bir araç hazırlama, yani e, insanların kişisel tercihlerine göre özellikle de Defender ağırlıklı, Land Rover Defender ağırlıklı çok ciddi bir faaliyet yürütüyorsunuz. Onu da bize biraz bahsedebilir misin o konuda da?
Tabii biz iki bin beş yılında faaliyete başladığımız biraz önce bahsettiğim K Garaj'da restorasyon çalışmalarına hep devam ettik. iki bin yirmi yılının sonlarından sonra birazcık dışarıya da açıldık bu konuda ve Land Rover modellerine de ağırlık verdik. Onların kişiselleştirilmesi, yine aynı nut and bolt mantığında restore edilmesiyle beraber o süreç gelişti. Bugün şunu görüyoruz, siz benden daha iyi biliyorsunuz.
Estağfurullah.
Koleksiyonerler artık jenerasyonla beraber değiştiği için bazı yenilikler de otomobillerde olabiliyor. Özellikle bahsettiğiniz emisyon problemleri önümüzdeki zamanlarda klasik otomobillerin belki sadece garajda durmasına neden olacak.
Oraya doğru gidiyor, doğru söylüyorsun.
Ama biz şimdi elektrik dönüşümüyle, zaten dünyada da bununla ilgili ciddi çalışmalar var. Biz de bu işe bir e, girmek istedik ve yaklaşık bir buçuk yıldır da e, uzman bir ekiple beraber e, çalışmalarımızı sürdürdük. Bugün garajımızda ilk prototipimiz hazır.
Elektrikli olandan bahsediyorum.
Elektrikli seri üç üzerinden. Ya bu e, yapısı gereği aslında bizim için de güzel bir prototip oldu. Minimum batarya kapasitesiyle daha verimli bir e, menzil sağlayabilecek, aynı zamanda e, özelliklerini belli formda tutabileceğimiz bir araç yaratabildik. Bugün de hedefimiz bunu profesyonel bir kit haline getirip farklı otomobillerde de önümüzdeki günlerde e, kullanabilmek ve dünyaya sadece Türkiye'ye değil de ulaştırabilmek. Böylelikle araçlar yalnızca garajda görsel bir güzellik olarak kalmaktan ziyade emisyon kurallarının ciddi olduğu ülkelerde de rahat bir şekilde kullanabilecek.
Biraz da aracın bazı hakkında bilgi verelim. Ben söyleyeyim, sen söyle onları.
Hı hı.
Mesela seri üç dedim biraz önce.
Hı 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 hı.
Neyi kastediyorsun? Aracın uzunluğu ne kadar?
Tabii.
Anlatabiliyor muyum? Nasıl bir araçtı? Şimdi zaten gidip birazdan elektrikli halini göreceğiz.
Hı hı. Hı hı. Ya biliyorsunuz askeri amaçlarla üretilen aslında seri bir, seri iki, seri üç diye giden Land Rover'ın modellerinden bahsediyoruz. Bizim baz olarak aldığımız otomobil, e, arazi aracı daha doğrusu yetmiş altı model bir seri üç. seksen sekiz inçlik bir e, ölçüye sahip. E, kıs-, kısa bir araç ama bataryalar için ve diğer işte komponentler için gerekli ayarlamaları rahat yapabildiğimiz bir şase düzenine ve gövde düzenine sahipti.
Kısa yani, kısa versiyon.
E, bunun üzerinden yola çıktık. Çok minimalist, e, bizim için de çok güzel bir, dediğim gibi, baz oluşturdu.
Hı hı. Ama otomobilin kullanımını çok arttırır yani. Sizden aldığım ilk bilgiler prototip olmasına rağmen otuz altı kilowatt saat bir batarya kapasitesi var.
Hı hı, hı hı.
yüz yirmi kilometre gibi bir menzili var.
Hı hı.
Ee, yüz elli beygirlik bir elektrik motoru var falan.
Doğru.
Tam yani böyle bu yani bu yaşta yetmiş altı model bir otomobili elektrikli olması durumunda çok daha keyifle, çok daha rahat kullanma imkanı elde ediliyor. Bu proje gerçekten de çok önemli o bakımdan.
Teşekkür ederiz. Biz de süreç boyunca bazı kararlar vermek zorunda kaldık. Yani arazi odaklı mı olacak yoksa yolda kullanıma uygun mu olacak? Sonuçta bizim düşüncemizin sonucunda yetmiş altı model bir otomobil, bir arazi aracı ne kadar iyi durumda da olsa artık ağır şartlarda araziye girmek istemeyecektir müşteriler.
Tabii.
Dolayısıyla e, bunun yolda rahat bir şekilde sürüp keyif verecek bir otomobile dönüşmesini istedik ve yapılandırmayı da buna göre yaptık.
Bence de çok doğru karar vermişsiniz. Artık bu otomobillerle yol dışında o istenen performansı almak yerine keyifli bir şekilde o muhteşem tasarımla sıfır emisyon dolaşmak çok daha keyif verir bence.
Teşekkür ederiz.
K Müze'nin meşhur atölye bölümüne geldik. İşte burada çok önemli projeler var ama en merak ettiğim yanımda görmüş olduğunuz Defender Seri üç bin dokuz yüz yetmiş altı model bir otomobil ee, ve yüzde yüz elektrikli hale çevrilmiş. Ve işte bu projenin başındaki arkadaşımız yüksek elektrik elektronik mühendisi Ersin Arslan Bey ile beraberiz. Ersin Bey, tebrik ediyorum.
Çok teşekkürler.
Gerçekten geldik, bu otomobili gördüğümüze değdi. Ama şimdi sizden detaylı bilgileri almak istiyorum. Nasıl başladınız?
Projede e, nasıl çalıştınız? Layout'u çünkü klasik bir otomobil. Yani yerleşimi nasıl yaptınız? Bugünlere nasıl geldiniz? Bize anlatabilir misiniz?
Tabii ki. Proje iki bin yirmi iki yılında K-Museum'un talebi üzerine başladı. Ee, tabii evet, K-Museum başlattı.
K-Museum mu başlattı bunu?
Ee, bizde bir temas kuruldu ve e, bu eski klasik e, arazi araçlarının dönüştürülmesiyle ilgili bir talep oldu. Ve bununla ilgili ilk önce bir fizibilite çalışmasıyla başladık aslında. Bu aracı dönüştürebilir miyiz, e, nasıl çalışmalar yapmamız gerekiyor? Bunlar üzerine bazı değerlendirmeler yaptık. Süreç bu şekilde başladı. Tabii burada en önemli faktör, biliyorsunuz bu tarz retrofit uygulamalarda e, ağırlık merkezinin doğru belirlenmesi önemli. Yani doğuştan, kesinlikle doğuştan e, elektrikli olarak tasarlanan bir araçla mevcut olan içten yanmalı bir aracın elektrikliye dönüştürülmesi arasında mühendislik açısından önemli farklar var.
Çok çok önemli. Hangisi daha kolay?
Tabii ki doğuştan bir aracı elektrikli olarak yapmak çok daha kolay. Çünkü halihazırda bir aracı siz elektrikliye dönüştürdüğünüzde ağırlık merkezinin çok doğru hesaplanması ve bunun gibi birçok farklı aslında parametre var.
Tabii.
Bunların hepsinin doğru bir şekilde çalışılması gerekiyor.
Nasıl çözdün bunu peki? Mesela çok merak ediyorum. Ağırlık, e, bir kere arabanın soyulması falan e, burada gerçekleşti. Sen boş olarak otomobilin tesisat falan hiçbir şey olmadan senin proje merkezine geldi.
Evet. Doğru. Araç burada soyuldu ve bu şekilde bizim e, proje merkezimize geldi. Tabii burada bu araç e, üzerinden ekipmanlar çıkarılırken bunların ağırlıklarını biz bilgisayar ortamında not ettik ve batarya paketinin özellikle nereye, nereye yerleştirileceği konum olarak önemli bir problemdi bizim için. E, bunun üzerinde çalışmalarla başladık biz. Ardından motor seçimi tabii ki burada çok önemli bir faktör. Motor seçimiyle ilgili e, günümüzde elektrikli araçlarda e, yedi farklı motor topolojisi yaygın olarak kullanılmakta. E, Hız ve güç gereksinimleri açısından e, motor seçimi oldukça önemli. Bu bağlamda sürüş rejimini inceleyerek sabit mıknatıslı senkron bir makine, senkron bir motor kullanmaya karar verdik.
Heh, şimdi mesela izleyicilerimize tam ben söylesem bunu bu kadar etkili olmaz. Sen elektrik, elektronik yüksek mühendissin. Bu söylediğin senkron makine ne anlama geliyor? Elektriksel olarak diğer elektrik motorlarından ne farkı var?
Normalde e, şu an yaygın olarak kullanılan araçlara baktığınızda indüksiyon motorları, e, senkron relüktans motorları gibi motorlar kullanılmakta. Bunların e, sürüşün rejimine göre belirli avantajları ve dezavantajları oluyor.
Sargıları aynı yerde mi bunların?
Tabii sargı yapısı olarak çok benzer yapılar var ama örneğin bir sabit mıknatıslı senkron makinede farklı olarak mıknatıslar vardır. Bu mıknatıslar da manyetik akı yoğunluğu dediğimiz bir kavram var.
Anladım.
Manyetik akı yoğunluğunun değiştirilebilir olması yine önemli bir parametredir burada. Bu bağlamda eğer motoru hatalı seçerseniz yüksek hızlarda sizden sizin verim almayı beklediğiniz bir motordan aslında daha düşük verim alabilirsiniz eğer yanlış bir motor seçimi yaparsanız.
Hı hı. Siz ne tip motor seçtiniz Defender için?
Biz Evet, biz Defender için e, sabit mıknatıslı bir senkron motor seçtik. E, bu motor Belirlediğimiz aralıklarda oldukça verimli. E, tepe tork değerimiz dört yüz Newton metre. E, tepe devir değerimiz de yedi bin beş yüz R P M seviyesine çıkabiliyor.
Çok sıkı. Çok güzel. Beygir gücüne kadar Ersin Bey?
Beygir gücü yüz elli. yüz elli beygir.
yüz elli beygir gücünde.
Evet, yüz elli beygir güç üretebiliyor. E, tabii bu dört yüz Newton metre bizim motor şaft çıkışındaki torkumuz. Tabii bir de transfer çıkışımız var. Tabii buradaki transferleri içten yanmalı araçlardaki transferlerle e, benzer düşünmemek gerekiyor. Bu single speed dediğimiz, yani tek çevrimli bir e, transfer kutusu var.
Hı hı. Vites kutusu yok yani.
Evet, vites kutusu yok. Sadece tek bir çevrim yapıyoruz. E, burada da tabii e, hep şu soru soruluyor. Siz elektrik motoru kullanıyorsunuz, neden bir e, ayrı bir dönüştürücüye ihtiyaç var? Tabii ki elektrik motorunu daha büyük e, kullanırsak eğer o dönüştürücüye ihtiyaç olmadan da bunu çözebilmek mümkün. E, fakat burada daha küçük bir elektrik motoruyla daha az ağırlık oluşturarak çözmek daha e, mantıklı bir çözüm olabiliyor.
Kaç kilogram mesela burada kullandığınız elektrik motoru hiç tarttınız mı?
E, elektrik motorumuz otuz üç kilogram.
Ersin'cim şimdi kaputu açtık. En üstteki batarya değil mi?
Evet, bu bizim batarya paketimiz. Elektrikli araçlarda sistemleri aslında iki ana başlıkta inceleyebiliriz. Bir enerji sistemi, bir de güç tahrik, elektrik güç tahrik sistemi dediğimiz e-powertrain tarafı. Burada gördüğünüz aslında aracın enerji sistemi oluyor. Bu enerji sistemi içinde N M C katotlu hücrelerimiz var ve bu hücreler bir araya gelerek modülleri oluşturuyor. Bu modüllerden de on beş adet, şu an on beş adet modül mevcut bunun içinde.
Hı hı. Kaç modül var burada?
Bu on beş adet modülün dışında tabii ki en önemli konulardan bir tanesi de bu lityum bataryalarda biliyorsunuz bataryanın yönetimi son derece önemli.
Çok.
Ekstrem durumlarda nasıl davranması gerektiğini sizin bu sisteme öğretmeniz gerekiyor. Buradaki yazılımlar çok önemli. Dolayısıyla buranın içinde aynı zamanda bir batarya yönetim sistemi elektroniği var. Ve bu tüm hücreleri tek tek izliyor ve durumlarını sürekli rapor ediyor ve aracın hareketi buna göre gerçekleşiyor. Bunun dışında aynı zamanda bizim batarya paketimizin içinde power, güç dağıtım birimlerimiz mevcut. Güç dağıtım birimleri de
Bir şey soracağım tam unutmadan, yazılım dedin, çok önemli.
Hı hı.
O yazılımı kim yapıyor?
Evet, bizim burada e, az önce bahsettiğim işte iki ana sistem vardı. Bu iki ana sistemi konuşturan bir e, Araç kontrol sistemi dediğimiz bir parça var. Bu araç kontrol sistemini şu an yazılım tasarımı olarak ekibimiz tarafından gerçekleştirildi, hayata geçirildi.
Çok tebrikler vallahi. Gerçekten burası son derece kritik.
Çok teşekkür ederiz. Aynı zamanda bizim batarya yönetim sistemi tarafında da birçok iterasyonumuz var ve önümüzdeki kitlerde tamamen buradaki yazılımlar ve elektronikler yerli olarak üretilecek. Bunun dışında yine bu sistemler için motor sürücü, inverter tasarımları da yine devam ediyor. Tamamen yerli ve özgün bir altyapı oluşturmak için çabamız yoğun bir şekilde devam etmekte.
Şimdi invertör dediğin için soruyorum bunu. Aracın şarj noktası var. Bir kere A C D C şarj edebiliyorsun değil mi bunu?
Doğru.
Alternatif akımdan veya doğru akımdan.
Ee, şöyle, şu anki mevcut bu aracın üzerindeki sistemi sadece A C olarak şarj edebiliyoruz.
A C
Ama bunun bir sonraki e, iterasyonunda, iterasyonu D C olarak da şarj edebiliyor olacağız bunu.
versiyonda. Tabii prototip yani. Bu zaten şu anda yürüyeni falan da.
Doğru.
Onu da bize bir anlatır mısın? Mesela normal bir arabada, bunu kastetmiyorum. Gittin A C şarj ederken ne oluyor? D C şarj ederken çok basit soruyorum.
Tabii.
Yani arada D C'de direkt mi yüklüyor? Hı hı. Alternatif akımda invertörden mi geçip yüklüyor? Onu bize bir anlatır mısın kısaca?
Tabii anlatabilirim. Ee, şöyle özetleyeyim aslında. A C şarj dediğimiz durum aracın yerleşik şarj ünitesi üzerinden gelen alternatif akımın doğru akıma çevrilerek bataryanın şarj edilmesi anlamına geliyor. D C'de ise bu işlem şarj istasyonunda gerçekleşiyor ve araca doğrudan D C olarak bu akım e, geliyor.
Anladım.
E, tabii burada aracın içine bizim koyabildiğimiz yerleşik şarj ünitelerinin belli bir güç limiti var. Örneğin bu sistem için üzerinden konuşacak olursak şu an üç nokta üç kilowattlık bir temel seviyede bir sistem var ama bu sistem on bir kilovata kadar evrilebilecek bir yapıya sahip. Yani biz buraya on bir kilowattlık bir e, yerleşik şarj ünitesi de e, takabiliyoruz ve sistem aynı şekilde çalışmaya devam ediyor.
Anladım.
Tabii on bir kilowattlık bir sistemi düşündüğümüzde araç e, batarya kapasitesi üzerinden bir hesaplama yaptığımızda on bir kilowattlık bir e, yerleşik şarj ünitesinde yaklaşık üç saatlik bir şarj süresi elde ediyoruz A C'de. Tabii bu şu an üç nokta üç olduğunda buna göre tekrar bu belli bir çarpan hesabı yaparak biraz daha fazla süre çıktığını e, anlayabiliriz.
Anladım. Full şarj ettiğinde otuz altı kilowatt saat, e, menzili ne kadar oluyor?
Doğru. Bizim menzil beklentimiz W L T P'ye göre yüz yirmi kilometre seviyesi olarak gözüküyor.
yüz yirmi, o da çok güzel.
Ama burada şunu eklemek istiyorum. Bunlar bizim hesaplanmış değerlerimiz. Proje şu an akış içinde ve yüz elli kilometreye ulaşması konusunda da beklentilerimiz var. Çünkü bazı iyileştirmeler de devam ediyor.
Hı hı.
Gördüğümüz batarya modülü içinde e, N M C katotlu batarya hücreleri mevcut. Biz bu
Tabii ki izleyicilerimiz için N M C katodun ne olduğunu da kısaca bir anlatırsanız çok memnun olurum.
Tabii, tabii, tabii. Tabii ki. Lityum bataryalarda farklı katot tipleri kullanılıyor. Bunlar L F P, N M C, L T O gibi farklı kimyalar içeriyorlar.
Farklı materyallerden yani.
Farklı materyaller içeriyorlar ve bu her materyalin davranışı değişken olabiliyor. Ee, örnek veriyorum, L T O dediğimiz işte L T O tip bir kimya kullandığınızda çok uzun bir e, döngüye sahip oluyorsunuz. Ee, Bu yüzden iş makineleri gibi araçlarda örneğin L T O kullanmak daha avantajlı olabiliyor. Ya da volümetrik ve gravimetrik dediğimiz hacimsel ve ağırlıksal olarak daha düşük bir alandan yüksek enerji yoğunluğu oluşturmak istiyorsanız buna göre doğru bir hücre seçmeniz gerekiyor.
Anladım.
Bunların üst seviyeleri örneğin lityum polimerler, dronlarda kullanılan hücreler, lityum polimerler tamamen kimya ile ilgili bir durum. N M C'de iki bin sekizden bu yana kullanılan bir katot türü e, ve şu anda da zaten e, çalışan araçların birçoğunda N M C katotlar kullanılmakta. E, bu da bu şekilde bir e, yapıya sahip. E, tabii burada bu batarya modülünün tasarımı nasıl gerçekleşiyor? Aracın güç isterleri burada önemli. Ne kadar bir güç talep ediyoruz araçtan? E, buna göre bir e, seri paralel konfigürasyon gerçekleştiriyoruz modülün içinde ve buna göre bir e, modül topolojisi oluşuyor. Daha sonra bu modüller de bir araya gel- gelerek enerji sistemini oluşturuyorlar. Dediğim gibi enerji sisteminin de en kritik konusu batarya yönetim sisteminin doğru çalışması.
Kesinlikle. En son artık programımızın da yavaş yavaş sonuna doğru yaklaşıyoruz. Şu bilgi eğlence e, ekranı çok ilgimi çekti. Prototip bir araç çünkü.
Evet.
Kısaca ondan da bahsedebilir misiniz bize?
Tabii ki bahsederim. Üst tarafta aracın e, cluster dediğimiz gösterge ekranını aslında yer alıyor. Alt tarafta da multimedya ekranımız yer almakta. Çoklu ortam ekranımız.
Çok havalı yapmışsınız.
Evet. E, üst tarafta gördüğünüz sistem bizim tamamen yerli olarak yazılımını geliştirdiğimiz arayüzümüz. Şu an sistem sürülmeye hazır mesajını veriyor. Burada batarya seviyesini görüyoruz.
Evet, çok güzel.
yüzde yüz seviyesinde. Burada hangi e, viteste olduğu görülüyor. Şu an boş durumda. Şurada rejeneratif modlarını görmekteyiz. üç ayrı rejeneratif modumuz var. Mod sıfır, mod bir, mod iki şeklinde.
Nereden ayarlıyorsun onları?
Şuradan ayarlıyoruz rejeneratif modlarını.
Şuradan ayarlıyorsun, anladım.
Evet, buradan ayarlıyoruz.
İleri geri nerede?
İleri geri de şurada.
Şurada.
Evet, D N R şeklinde.
Hı hı.
Burada da normal ve boost modumuz var. Normal modda motor torkumuzu yüz seksen Newton metreye limitliyorken boost modda dört yüz Newton metreye set ediyoruz ve e, burada çok inanılmaz bir tork sağlıyor. Gerçekten sürmesi de çok keyifli. E, Burada alt tarafta da cluster'ın alt kısmında da e, ikaz işaretlerini görmektesiniz. Herhangi bir problem olduğunda burada gerekli tüm ikaz işaretleri var.
Hı hı.
Zaten şunu ifade edebilirim. Elektrikli araçların hepsinde hemen hemen zaten durum aynıdır. Birçok şartın hayata geçmesi gerekir. Yani yüzlerce şart gerçekleştikten sonra araç yürümeye başlar.
Hı hı.
Burada da aynı şey geçerli. Araç kontrol sisteminin içindeki şartların tamamı, tüm güvenlik şartları devreye girdikten sonra e, sistem çalışmaya başlar.
Onun için tebrik ediyorum zaten. Bunun yazılımını da siz geliştirmişsiniz.
Evet, yazılımını biz geliştirdik.
Yazılım şu dönemde en önemli şey.
Gerçekten de en önemli şey. Onun için de başarılarınızın devamını diliyorum.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun Saffet Bey.
Çok çok teşekkürler. Efendim bu arada bugünkü programımızın da sonuna gelmiş bulunuyoruz. İzmir Torbalı'da K Müze'den hepinize çok saygı ve sevgilerimizi sunarken bugünkü programımıza son veriyoruz.